Elazığ Belediyesi tarafından çevre dostu ve sürdürülebilir enerji yatırımları kapsamında Şahinkaya Mahallesi Kuzey Çevre Yolu yanında kurulacak Güneş Enerji Santrali projesi için sözleşme imzalandı ve yer teslimi yapıldı. Elazığ Belediyesi geleceğin enerjisi olan yenilenebilir enerji üretim çalışmaları doğrultusunda GES projesiyle kendi elektriğini üretmeyi sürdürüyor. Bu kapsamda daha önce hayata geçirilen ve Elazığ Belediyesi Atık Su Arıtma Tesisi mevkiinde on dokuz bin metrekare arazi üzerine kurulan panellerle sıfır nokta doksan dokuz megawatt kapasiteli elektrik üretimi devam ederken projeyle yılda bir milyon sekiz yüz bin kilowatt elektrik enerjisi üretimi gerçekleştiriliyor. Şahinkaya Mahallesi Kuzey Çevre Yolu yanında ise yeni bir güneş enerji santrali projesi hayata geçirilecek. Toplam on dokuz virgül beş megawatt pik kapasiteye sahip olacak projeyle yıllık otuz beş milyon kilowatt enerji üretimi gerçekleştirilecek. Yaklaşık on bin hanenin enerji ihtiyacının karşılanacağı potansiyelde üretilecek enerji kırk milyon kilogram karbon emisyonunun önlenmesine eşdeğer olacak. Böylece hem çevreye katkı sağlanacak hem de Elazığ Belediyesi'ne önemli bir gelir kaynağı oluşturulacak. İhale sürecinin ardından Güneş Enerji Santrali projesi için yüklenici firmayla sözleşme imzalandı ve yer teslimi gerçekleştirildi. Yüklenici firma tarafından projenin beş ay içerisinde tamamlanarak hizmete alınması hedefleniyor. Elazığ Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada, Elazığ Belediyesi sosyal belediyecilik anlayışını çevre ve enerji yatırımlarıyla destekleyerek şehrin geleceğine yönelik örnek projeleri hayata geçirmeye devam ediyor. Bu kapsamda GES projesinin yatırıma dönüştürülmesiyle birlikte hem çevreye duyarlı bir adım atılmış hem de Elazığ Belediyesi'ne sürdürülebilir bir gelir kaynağı kazandırılmış olacak denildi.